Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu benim ilk Brawl Stars videom ve tek başıma çekeceğim. Yanımda arkadaşlarım yok. Bir dahaki sefere arkadaşlarımla çekeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elmas kapmaca oynayacağız. Ve kupamızı arttırmaya çalışacağız. İsterseniz ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımıza geçtik arkadaşlar. Direkt baskı abi. Direkt baskı hemen hemen. Şöyle bir saldıralım. Hemen geri geri de kaçıyorum ki ölmeyeyim. Burada şu an. Evet. Aldım birini. Şimdi salalım abi bizim ayımızı. Ayıyı bir salalım. Arkadaşlar bu Brawl Stars videolarının daha çok fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu benim dediğim gibi arkadaşlar ilk videom, bu arada öldüm. İlk videom. Böyle daha fazla gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip beni de mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Şöyle bir salalım abi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki videomuz kiminle gelsin, kiminle oynayalım yazın bakalım. Ama onu siz nereden bileceksiniz? Yazmayın arkadaşlar siz. Siz sadece yoruma daha fazla gelsin yazın yeter. Biz çekeriz. Bu arada ölmem lazım. Öldürdüm onu. Bizden biri öldü. Evet arkadaşlar şu an bizim ayımızı saldık. Şunu alırsam bitti neredeyse. Tek bir tane şeyimiz eksik şu an. Ölmemem lazım. Benim ölmemem lazım arkadaşlar. Bende çünkü bütün takımın şeyi bende. Ve tamam. Şimdi arkadaşlar geriye çekilmem lazım. Çok kalabalık saldırıp bizi öldürebilirler. Arkadaşlar çok iyi savunuyorum. Kaçtım ve maçı bitiriyoruz arkadaşlar. İlk galibiyetimizi alıyoruz sizinle beraber. Maçın öncüsü ben aldım.
Çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kupamızı Nita'da altmış beş yapalım. Gerçek kupayı da yüz yapalım arkadaşlar sizinle beraber. Brawl Pass'ı da beş yap-, beş yapalım arkadaşlar. Videomuz bugünlük kısa olsun. Çok fazla uzun olmasın. İkinci videomuz bir biraz daha uzun olur. Hemen ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar beklemeden. İkinci maçımızdayız. Hemen saldırıyoruz. Arkadaşlar bundan sonraki ikinci turumuzda, yani arkadaşımla oynayacağım zaman oyunu değiştireceğiz. Elmas kapmaca olmayacak. Ama arkadaşıma göre değişebilir. O yüzden şimdiden bilgi vermeyeceğim. Şimdi salalım hemen adamımızı. Ben de hemen şuradan soldan yardıra yardıra saldırayım. Gerçekten çok iyi oynayan arkadaşlarım var. Onları alacağım. Sizler de görmüş olursunuz. Şöyle bir saldıralım. Geri kaçalım böyle biraz soldan gidelim. Aha. Atamadım bir türlü ya. Nita'yı salalım. Aa, hayır ya. Çok kötü bir yerde öldüm. Ama bizimkiler orayı alırlar. Bizimkiler oyunu vereceklerini zannetmiyorum. Ve arkadaşlar ikinci maçımızı da kazanıyoruz. Hayır. Bitmedi. Eğer biri ölürse kötü. Bitti demiştim ama bitmedi. Bu arada şimdi bitebilir. Ve şimdi bitti arkadaşlar. Şimdi kazandık. Maçın öncesi benim olmam gerekiyordu ya. Neyse kazandık sonuçta. Evet arkadaşlar ikinci maçımızı da kazandık. Şimdi hemen beklemeden üçüncü şunu alalım arkadaşlar. Evet. Gold geldi. Kullanalım arkadaşlar koltuğu. Kısa devam edelim. Bence bekle kalsın. Hemen buradan da bir kutu açalım. Hadi arkadaşlar kutu açalım. Güzel bir şey çıkacak mı bakalım. altmış beş altın güç puanları çıkacak.
Savaşçılarımıza bakalım arkadaşlar. Bunlarım var. Bunlar var arkadaşlar. Şimdilik bunlar var. Koltuğu kullanalım mı? Nita daha çok hoşuma gidiyor benim. O yüzden Nita kalsın arkadaşlar. Hemen oyunumuza devam edelim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Hemen yardır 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 yardır. Şurada. Ben arkadaşlar bizim ayımızı saldık ama bizimkiler temizlemişler. Ben hemen şuradan yardırayım, ayımı da salayım buraya. Yürü. Vur oğlum. Şurayı temizleyeceğim. Nita'yı saldım ama ölüyorum. Öldüm. En azından şuradaki elmasları alayım. Ya bana bıraksana. Nita saldım. Oraya gitmeyeceğim. Ölürüm. Ölmem de canım çok gider. Şimdi ölebilirim. Canım çok azaldı. Nita'yı salacağım. Ve geri sayıma geçtik arkadaşlar. Şu anda tehlikeli bir şeydeyiz. Benim beş tane var. Bizimkilerin daha fazla. Tamam arkadaşlar, yeneriz artık. Buradan da vermeyiz oyunu. Ve bitti arkadaşlar. Bu maçımızı da kazanıyoruz. Gerçekten şu an çok mutluyum ama çok iyi oyunda olduğum için. Maçın oyuncusu bu olmuş. Tamamdır. Yine bir artı sekiz. Evet arkadaşlar, şu anda hedefimize yaklaşmak üzereyiz. Hedefimiz olduğu zaman videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ve bir maçımıza daha geçiyoruz. Hemen atağımızı başlıyoruz. Hemen saldırmaya geçtiler. Oo, çok hızlı bir ölüm olacak şu an. Çok hızlı öleceğim ama bu sefer ölmedim. Son anda kurtardık. Ah hayır ya. Ya ne yapıyorsunuz? Saldırsanız da. Bizim takım uyuyor. Bu sefer birinci olamamayabiliriz. Tek başıma saldırıp hepsini öldürebilecek kapasitem var.
Yine öldüm ama en azından birkaç kişiyi temizledim. Mandalayı rahatım. İçim rahat. Şöyle bir sinirli sıra. Ya tek ben mi varım? Bizim takım nerede? Canım yine azalmış. Şuna canımı doldurayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Dol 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 dol. Tamam doldu. Şunu alıp hemen fırlatayım şunu. Tamamdır, onu temizledik. Bir yandan da ben buradan elması topluyorum arkadaşlar. Şuradan yine bir Nita'yı alalım. Çok güzel. Şu an onlar öndeler. Şurada. Ölmüş. Şunu alırsak çok güzel olacak. Ölmemem lazım, ölmemem lazım arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bizim için geri sayım başlasın hadi. Toplayın hadi, topla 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 topla, geri sayıma başlayalım hadi. Ve arkadaşlar geri sayıma başlatıyoruz. Çok güzel oldu bu. Hemen bizden Nita'mızı tekrardan alalım. Şu ikisini almam lazım. Tamam. Bu oyun bitecek mi? Evet bitiyor. Eğer bizden biri ölmezse yine de bitecek zaten. Ve bitiyor. Canım çok az kaldı. sekiz tane varmış bende. Yine de kazanıyormuşuz. Maçın oyuncusu oluyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Maçın oyuncusu olmak bana zevk veriyor. Arkadaşlar iki maç daha yapalım. Sonra da videomuzu bitirelim. Hemen yeni maçımızdayız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde saldırıyorum. Burada hızlı bölüm olmasın. Oo, adamlar iyi. Barley ile iksir atıyor ne? Yanlışlıkla attım ya. Canım az ama saldırabilirim. Öldüm. <laughs> Keşke saldırmasaydım. Şu an biz öndeyiz. beş bir.
Hayır ya, o kalabalıkta karambolde nasıl ölüyorum? Önemli arkadaşlar, sonuçta yine de kazanıyoruz. Yine kupamızı alacağız. Hemen şöyle fırlatalım. Ya hayır ya, yine öldüm. Bu tur çok öldüm. Ve tamam. Ama çok bir fark yok. O yüzden hemen yakalayabilirler. Şu anda oyun bitmek üzere beş, dört. Çok karambolde kaldım ve bitti. Yine kazanıyoruz. Bu sefer çok iyi oynayamadım ama olsun. Arkadaşlar seksen olsun, bitireyim artık. Aslında yüz neredeyse yapmak üzereyim. doksan dokuzda kalsın. Son maçımız arkadaşlar. Bu maçtan sonra artık videoyu kapatabilirim. Hemen bastırıyoruz. Oh, en hızlı ölüm. En hızlı ölüm. Şu ana kadarki en hızlı ölüm oldu bu. Saldıralım. Oo, bunlar biraz daha ön çarpılı oynuyorlar. Kaybedebiliriz son maçımızı. Arkadaşlar son maçımızı kaybedebilir miyiz? Kaybetmeyelim arkadaşlar. Sizin için kaybetmeyeceğim. Şuraya saklandınız, gördüm. Hemen Nita'mı salayım ben. Aslanımı salayım bir. Şurayı bir toplayayım, evet. Asla ölmeyeceğim. Nita'yı tekrar saldım. Şu an asla ölmeyeceğim. Maçın oyuncusu olmak istiyorum. Hemen Nita. Saldım Nita'yı ve geri sayım başlasın. Hemen geri geri kaçalım. Geri kaçtım arkadaşlar şu anda. İyi bir şey mi yaptım bilmiyorum ama olsun. Ve maç bitiyor arkadaşlar. Son maçımızı da kazanıyoruz. Maçın oyuncusu olamadım ama olsun. Yapacak bir şey yok. yedi oldu karakterimiz. doksan dokuz kupamız var. seksen üç Nita'mız. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.